Evet öğrenciler, bugünkü dersimiz yaprak üzerineydi. İndi gələk bir deneme yapağın yaprak üzerine. Defterimizi bu şekilde açarıq. Bu yaprağımızı belə qoyağın. Defterimizi örtəğin. Boyayaq. Bunu tutasan buradan Habibi.
Wow.
Vay canına.
Çıktı. Güzel oldu. Damarlarını daha yakından gör.
Damarlar aynı şeye benziyor. Bu elle damarlar.
Aferin öğrenciler. Aynen el damarına benzer. Yaprakta bulunan damarlar aynen bizim el damarlarımıza benzer.
Çok güzel. Ben de bunu etmeliyim sınıfta.
Evet, bunu ödev olarak size vereceğim. Evde herkes bunu yapsın. İndi burada damarları gördüğümüz gibi bu damarları hepimiz görürük. Bu damarların içinde stoma bulunur. Bir de klorofil bulunur. Bu damarların yoluyla su ve tuz yaprağa girer. Neyin yoluyla? Bu damarların yoluyla. Bir yanımız, elimizde de bir küçük yaprağımız var. İndi bu küçük yaprağı da aynen edəğin. Yapraklar şart deyil ki hepsi aynı şekilde olsun, aynı boyutta olsun. Farklıdırlar. Biri uzun olur, biri kısa olur, biri enli olur, biri çok zayıf olur. Her biri bir şekil olur.
Hocam, yani bu da aynı bu damarlarda su geçer.
Hə, su geçer.
Bizim içinde de kan geçer.
Afiye. Bunu çekək. Baxın, bu küçük çıxdı. Bu küçük yapraqdır, bu da böyük yapraqdır. İki yaprağımız oldu. Biri böyük, biri küçük. Aferin. Bax, bunda da damar var. Otağı biraz yaxına gətirsəm, görsəniz, gəlin biraz yaxına. Bunlar da hepsi damardır. Biraz mən toxlayım sizin üçün. Bunlar da hepsi damardır. Aynen bu küçük yaprakta bile stoma bulunur, klorofil bulunur. Bu küçük yaprak bile öz görevini yapar, suyu taşır, suyu getirir, aparır. Evet öğrenciler, güzel miydi dersimiz?
Evet.
Şimdi size ödeviniz, bunu evde de yaparsınız.
Tamam.
Tamam mı?